Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking 3'te oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandan beri video atmıyorum. İşlerim vardı. Ama şimdi atıyorum. Üf üf, arabaya bak. Ben otobanda mı yapsam, burada mı yapsam bilmiyorum ki, bu ne? Ben bunları yaptım. Plaka falan her şey benim. Ay uf. Dur ben otobanda gazlayacağım ya. Tamam şuradan. Otoban tamam. Öf öf. Uçacağız. Uf. 250, 260, 270. Uy dur. Hah, tamam. Bunun virajları çok iyi dönüyor ya bu araba. 300 oluyor ve 300. Uy lan bu ne? 305. Oh, hadi. Hadi 307. 308. 309'u göremedik. Maksimum 308 ile gidiyormuş. Benim bir tane daha arabam var. O da bayağı iyi modifiyeli. Ama bunun kadar değil. Ben onunla hızlandırdım bayağı. Bakalım ona bir de. Şöyle. Bunda da otoban tamam. Bakalım bu kaçla gidecek. Bu biraz daha hızlı sanki. Bilmiyorum ki. 200. Ama ben siyah olanı daha çok seviyorum. Niye böyle oldu ya birden? İşte bunun virajları dönmesi çok kötü. Ama neyse gidiyoruz. Ya sanki bu daha hızlı. Evet, bu çok hızlı. 330. Dön dön. Hah. Tamam. 330, 331, 32. Üf. Hadi 34. 35. Uy bu ne? Hop. Şimdi şey yapacağız. Para kazanacağız. Dur bu arabayla yapmayayım. Ben bunu çok sevmiyorum. Bu çok güzel. Şimdi hangisi? Otopark. 54 tamam. Şimdi yaparız değil mi? Dur kamera falan. Hadi tamam. Oy. Ama Alperen ailesi hepsini başarır. Şimdi buradan döneceğiz. Tamam. Tamam.
Şuradan dön. Alper'in ailesi hepsi her şeyi yapar. Şimdi şöyle. Hop. Tamam. Aa, nasıl? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın ama. Bunları yapmayı unutmayın. Hop. Bunları yaparsanız daha çok videolar gelecek. Tamam. Tamam, buradan da geçtik. Güzel. Hadi buradan da iyi döneriz değil mi? Tamam. Ay, yapıyoruz, güzel. Hadi. Biraz yavaş gideceğim. Uy, fark etmedim oradaki şeyi ve bitti. Ben bunu bayağı uğraşıyordum. Ama bu çok kolay. Bu ne ya? Bugün bayağı bir para kasacağız arkadaşlar. Ondan sonra araba alacağız. Şimdi ona 4 dakika ne ara geçti? Dur tamam. Görmedim onu. İyi çarpmayız. Ben tekerleri falan da şey yaptım arkadaşlar, bakın. Böyle. Sürekli 1000 para geliyor. Bir dakika, ben geri geri gideceğim de ne yapacağım şuradan. Oy, bu ne? Dur şuradan gideyim dur. Şöyle. Dur bir daha şöyle. Tamam. Hadi. Tamam, yaptık. Şimdi o düzleyecektim ben daha, nasıl kabul ettim? Ama neyse. Bir tane daha aynısı bu daha da. Uy, bu ne? Şu anda. Ah, ama neyse. Dur şuradan. Nasıl değil? Dur bekle, bu sefer acele etmeyeceğim. Araba kendi kendine hareket ediyor. Döner mi döner? Uf, dur.
Tamam. Dön dön dön. Dur şimdi bir daha. Ay çok gittim ya. Dur yapacağız. Dur şimdi. Uy, ya yanlışlıkla yaptım ya. Arkadaşlar gerçekten. Şimdi böyle dön dön dön. Aha ben nasıl bu kadar iyi döndüm? Ona. Ona ben nasıl döndüm böyle? Tamam. <clears throat> Aa, şimdi bunu yapacağız. Tamam şöyle. Aa bu kolaymış. Dur şunları sensör açayım. Burada niye şey yok? <clears throat> Uy, az kalsın çarpıyordum arkadaşlar. Dur bu sefer hiç gaz kesmeden devam. Tamam. Bu kolaydı. <clears throat> Dur geri. Ya yine mi aynısı ama bıktım. Ben nasıl döneceğimi bu arada öğrendim. Tam dipten gideceğiz. Bakın. Dipten gidiyorum. Bakın nasıl geçiyorum. Amaç buymuş. Dipten geçecekmişiz. <clears throat> Tamam. Şimdi bunun birazcık zoru. Döner mi? Kastı. Uf. Tamam. Şuradan da dönersin. Şimdi direksiyon. Lan ben nasıl geçeceğim? Şu tekere bakın arkadaşlar, arka. Öne bakın. Dur önden birazcık. Değmiyor. Tamam. Allah dur. O bizim ne yaptık? Hah tamam. Şimdi bakayım. Dur şimdi biraz ilerle dön. Yapıştır. Hah. Tamam. Arkadaşlar şu arabamın arka camına neler yazabilirim söyler misiniz? Hiç güzel bir şey bulamadım. Tek aklımdan uydurdum. Söylerseniz sevinirim. Yazarsanız daha doğrusu. Ya.
Şimdi yine aynı. Ezberledim. Uy, nasıl çarpmadım? A, tamam. Şimdi buradan park ederim ne güzel. Şimdi nereden geçeceğiz? Oradan. Aa, bayağı zor. Buradan geçecekmişiz. Bu ne oğlum? Araba çok büyük. Araba çok büyük. Aa, tamam. Buradan geçeceğiz. Dur. Tamam. Oy, nasıl geçeceğim? Arabayı bayağı iyi ayarlamam lazım şu an. Şuradan geniş böyle. Tamam. Şimdi bu öne değmez. Şimdi hadi yapacağım. Hayır ya, yanlışlıkla ya. Bunu bir daha yapamazsam var ya, bunu yapmayacağım. Oy, ben daha demin nasıl geçtim? Dur. Ya tamam, bir daha bir daha, tamam. Artık ben burayı ezberledim. Pek sanmıyorum. Ya bu ne? Ben bunu yapmayacağım. Başka ne var? E şunu yapmadım, dur. Şu otopark. Daha demin otopark yaptım ben zaten. Platformu yapmadım. Tamam. Oy, bura çok zor. Doğru, ben bunu biliyorum. Ya ama değmiyor. Hı. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Hadi. Dur, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yapacağım. Değmedi. Değmedi arkadaşlar. Dur şuradan atla. Oy! Tamam. Dur. Çok güzel yaptım. Dur geri git. Buradan yapıştırma. Tamam, çok güzel gidiyorum şu an. Aha, tamam.
Bakayım şurayı ayarla. Ya nasıl yapamadım? Şuradan atlasın yine. Dur bir daha. Daha demin çok güzel atladı araba. Anam. Şuradan. Ya bu ne zor. Aa nasıl? Tamam. Dur şimdi geri git. Geri git, arabayı çok güzel şey yapmam lazım. Yapıyorum. Hadi yapacağım ben bunu, çok zorlanmıştım ben bunda. Hiç yapamamıştım. Yapıyorum. Şuradan dümdüz. Ve yaptım. Çok güzel oldu bu benim için. Sizin için de belki. Dur şimdi ayarladım. Tamam şuradan böyle. Oy ben buradan nasıl yapacağım? Neyse yaparım. Alperen ailesi her şeyi yapar. Şimdi buradan dön dön dön. Şöyle olacak. Tamam. Uy nasıl ayarladım? Maşallah maşallah. Değmedi. Alt tarafı bir maşallah dedim ya. Tamam. Şimdi yine yapacağız. Çok mu şey oldu? Evet. Dur. Durmadı ama ya. Neyse. Oy bu. Ya. Tam bu sefer hallettim bak. Böyle çıkacağız. Ama şöyle de döneceğiz. Evet evet. Hadi yapacağım. Dur. Ya ama. Çok sinir ediyor ama yapacağız. Güveniyorum. Oy ne oldu? Oy. Araba parçalandı bildiğin. Tamam. Bu video 20 dakikalık olacak. Hadi. Uzun zamandır video yapmıyordum be. İşlerim vardı çünkü arkadaşlar. Dur şimdi. Tamam. Hayır. Ne oldu? Ya ama çok sinir ediyor bak böyle şeyler. Belki sizi de ediyordur. Ediyordur tabii bence. Ben büyümüş müyüm? Benim sesime bir şeyler oldu ya. Dur şimdi çok ama çok yavaş. Şöyle.
Dur şimdi şurada bir şey var mı? Yok. Şurada. Dur ben yine de düzleyeceğim ya. Tamam. Gel geri. Şimdi. Hı. İn. Tam alan varmış bayağı. Aa, çıkış var. Bu çıkış daha zor.